Protez ameliyatından sonra özellikle hastanın dikkat edeceği, hayatını ona göre düzenleyeceği bir takım e, kurallar var, uyması gereken şeyler var. Bunların en başında eğer hasta vücudunda e, enfektif bir durum varsa hastanın vücudunda e, kesinlikle e, ufak bir rahatsızlık dahi olsa doktora gitmesi gerekir. Mesela, örneğin işte boğazlarında bir takım sorunlar mı, boğazı şişiyor falan, hemen doktora gitmeli. Doktor duruma göre, tabii her zaman değil ama duruma göre koruyucu antibiyotik tedavisi yapmalıdır ve her doktora gittiği zaman bunu belirtmelidir. Benim kalçamda protez var demelidir. Diş hekimi çok önemli. Diş hekimi kontrolünü kesinlikle altı ayda bir kesinlikle yaptırmalı. E, enfektif bir durum, mikrobik bir durumla karşı karşıya kalmaması için. E, örneğin bir idrar yolu enfeksiyonu olacak gibi gitmeli ya da olmasını gerektirecek şeylerden uzak durması gerekir. Onun dışında hastamızın e, özellikle aslında atabilirler ayak ayak üstüne ama ayak ayak üstüne atmaması gerekir. Biz ameliyat esnasında bunu yaparız. Zaten dokuları dikmeden ayak ayak üstüne atıp bir kontrol ediyoruz çıkıp çıkmadığını kalçanın. Ondan sonra ameliyata tabii son veriyoruz. Ee, buna rağmen hasta o koruma, korumalı kendini, o sınırı sınırdan uzak tutması gerekir kendini. Ayak ayak üstüne atmamalı, koşmamalı, koşmamalı ve atlamamalı bir yerden. Çünkü normal bir eklem değildir. Eklemi taklit eden bir yapıdır artık. Ona göre davranması gerekir. Bir diğeri kesinlikle kilo almaması gerekir. Kilo çok önemli. Çünkü aşırı kilo protezin daha erken yıpranmasına neden olacaktır. Bu yüzden kilosuna da dikkat etmelidir.